Devlet desteğinden dolayı en uygun fiyata sahip sağlık sigortası Marketplace'tir. Bu sigorta 1 Kasım ile 15 Ocak tarihleri arasında satılır. Bu tarihlerde alınmadığı takdirde bir sene sonraya kadar beklemeniz gerekebilir. Bu sigortanın maliyeti size durumunuza göre 0 dolar dahi olabilir. Bu konuda ücretsiz danışmanlık hizmeti için bizi arayabilirsiniz. Önemli olan ihtiyaçlarınızın tespit edilip ona göre sağlık sigortası alınmasıdır. Hiçbir danışmanlık ücreti yoktur ve bize danıştığınızdan dolayı sizin sigorta ücretiniz artmaz. Sadece daha bilinçli bir karar verme imkanı elde etmiş olursunuz. Hizmet verdiğimiz eyaletler Arizona, Florida, Illinois, Indiana, Missouri, Ohio, New Jersey, New York, Pennsylvania ve Texas'tır. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız.